Baba dizisi son günlerin en çok konuşulan projesi. Dizinin bu kadar konuşulmasında Haluk Bilginer'in oyunculuğunun etkisi de büyük. Öyle ki Twitter'da performansıyla trend topic bile oldu. Ancak yeni nesil pek bilmese de Haluk Bilginer'in ekranda unutulmaz ve artık ikonik olmuş birkaç işi bulunuyor. Sizler için Haluk Bilginer'i televizyonda efsaneleştiren o rolleri derledik. 1 numara Gülşen Abi. Gülşen kod adıyla gazetede yorumculuk yapan bir yazarı oynayan Haluk Bilginer bu TRT dizisiyle ekranda oldukça sevilmişti.
Dünyadaki tavuk nüfusunun neden artmadığını biliyor musun? Çünkü yumurtaları ben yiyorum.
Gülşen abi yani aslında bizim Abidin. Derdimize bul bir çare. 2 numara Eyvah Babam ve Eyvah Kızım Büyüdü. 90'lar ve 2000'lerin başlarında çocukların biricik yıldız ablası olan Yıldız Asyalı'yla baba kızı oynayan Bilginer bu dizide sunduğu aşırı kıskanç ve kızına düşkün baba rolüyle kızlarına oldukça düşkün olan Türk babalarını öyle güzel yansıtmıştı ki. Baba kız hep birliktesiniz siz. Gerçek olan da bu sevginiz. 3 numara Tatlı Hayat. Türkan Şoray'la başrolünü oynadığı bu dizi en unutulmaz işiydi kuşkusuz. Kuru temizlemeci İhsan'ın hem inadı ve huysuzluğu hem de hizmetçileri Menekşe ile atışmaları, yetmeyip bir de dünürleri Yorgo ve Feraye ile uğraşmaları.
Komşular arasında bir baş ağrısının lafı mı olur? Ben de senin başını ağrıtırım, ödeşiriz.
Ah ne çok cefa çekti değil mi İhsan Bey'le zevcesi? Ve 4 numara Ezel. Ne Ezel efsanesi unutulabilir ne de Kenan Birkan. Elbette burada komik karakter oynamıyordu. Ama bu onun seyirci tarafından çok sevilip dizinin biricik karakteri olarak görülmesine de engel olmuyordu. Dizikotek'ten bu haftalık bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.